Merhaba. Visual Studio'nun eee, animasyon olsun diye eee, daha güzel gözüksün diye bir tane eklenti vardı da onu göstereyim dedim. Bu şekilde bu şekilde kod yazarken daha güzel bir görüntü elde ediliyor. Fakat bunu eee, düşük düşük bir bilgisayarda kullanmak kasmasına neden olur açılışta falan. Onun için orta seviye ve üst seviye bilgisayarların kullanması daha doğru olur. Yani buradan buraya nasıl geçeceğinizi e, göstereyim. Visual Studio eklentileri yazınca eklentileri yazınca ya da şöyle yazalım. Hmm. Şuraya bir girelim. Ee, Studio uzantılar bölümüne gidersen buradan Power Mode, şunu şu şekilde alalım. Hiç yazmayla uğraşmayayım. Bu şekilde aradığın zaman şurada çıkanı e, burada çıkanı tıkladık. Ondan sonra download dedik. Buraya geliyor. Geldikten sonra tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bakıyor işte Visual Studio sürümüne bakıyor. Ee, Enterprise iki bin yirmi iki buldu. Buradan install dedik mi değiştiriliyor diyor. Eklentimizi yüklüyor. Yapılandırma güçlendiriliyor, güncelleştiriliyor diyor. Yüklenmesini bekleyelim. Biraz yavaş kuruluyor ama niye acaba?
Yüklendi. Şimdi Visual Studio'yu açalım. Niye böyle bir şey oldu? Ha, oradan açtığımız için böyle bir şey oldu. Boş ver, buradan çıkalım. Buradan açarsak daha iyi olur. Buradan açarsak daha iyi olur. Tamam, gerek yok. Kodsuz devam et dedik. Burada yeni dedik. Proje dedik. Ee, platformu boş ver. Diller C Sharp. Form aplikasyonunu seçtik mesela. Sonraki dedik. Tabi Net Framework tabanlı değil, Net altı sıfır tabanlı. Oradan seçiliyor. Herhangi bir şeyi seçtim ben. O yüzden öyle oldu. Bekliyoruz. Tamam, kuruluyor. Ee, biz biz direkt kod kısmına girelim, bir bakalım. Şu anda kurulmuş. Şu anda herhangi bir şey mesela bu şekilde daha iyi bir görüntü. Dediğim gibi bazı bilgisayarlarda kasabilir, donabilir, e, sıkıntı çıkarabilir. Sıkıntı çıkardığı zaman şuradan e, uzantılar kısmına, uzantıları yönet kısmına gelip e, şurada e, yüklü olana çıkıp şey tıklayıp buradan kaldıra basınca ve evet deyince evet deyince şuraya kapat deyince ee, şunu da buradan böyle kapat deyince, neyse bunu ben silerim sonra. Kaydetme dedik. Ee, şu anda gerekli kaldırma işlemini yapıyoruz. Kurduktan sonra, denedikten sonra eğer memnun kalmazsanız şu, bu şekilde kaldıracaksınız. Ee, şu anda görüldüğü üzere kaldırılıyor.
Kaldırma işlemi de bu şekilde. Biraz yavaş ama şu anda kaldırıldı. Close dedik. Bu kadar. Ee, beni dinlediğiniz için sağ olun. Teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumları en azından bekliyorum. Yani iyi bir e, iyi bir program mı? Yani işinize yarar mı? Bilmem ama yorumları eksik etmeyi unutmayın, eksik etmemeyi unutmayın. Teşekkürler. İyi günler.